Kanalımdan, mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri benim de çocukluğumun muhteşem lezzeti Ramazan kahkesi tarifiyle buluşturmak istedim. Gerçekten çok lezzetli, puf puf bir sonuç elde ettik. Her zaman olduğu gibi malzeme listesini açıklama kısmına yazıyorum. Buradan fotoğrafını çekip kaydedip siz de sevdiklerinizle bu lezzeti paylaşabilirsiniz. Derin bir kasenin içerisine 2 su bardağı ılık süt alalım. Ardından içerisine 1 su bardağı un ekleyelim. Öncelikle ön mayalandırma işlemini bu şekilde gerçekleştireceğiz. 5 yemek kaşığı şeker, 1 paket toz maya ekledim içerisine. Tel çırpıcım yardımıyla karıştırarak üzerini kapatacağım ve bir 10 dakika kadar ön mayalandırma işlemini gerçekleştireceğim. 10 dakika mayamızı dinlendirdik. Şöyle üzerindeki köpüklenmeleri siz de göreceksiniz, aldığı kıvamı. 1 çay bardağı sıvı yağ ekleyelim içerisine. 2 adet yumurtanın akını kullanıyoruz. Sarılarını üzeri için ayırıyoruz. 1 tatlı kaşığı dolusu yoğurt ekledim. 1 tatlı kaşığı dolusu da mahlep ekliyorum içerisine. Yavaş yavaş un ilavesinde bulunacağım. Toplamda 5-5,5 su bardağı un ilave ettim ama aktarmış olduğum gibi siz de lütfen yoğurdukça azar azar ununuzu ilave etmeyi unutmayınız. Ardından 1 tatlı kaşığı da tuz ilave ettikten sonra yoğurmaya ben başlıyorum. Ailece çok sevdiğimiz bir lezzet. Birkaç tarif denedim aslında daha öncesinde fakat gerçeğine en yakın lezzeti, kıvamı yakaladığım bu tarif oldu. Kesinlikle bu tariften şaşmıyorum. Sizlerin de gönül rahatlığıyla deneyebileceği bir tarif olduğunu düşündüğüm için de sizlerle de paylaşıyorum. Güzelce yoğurma işlemini tamamladıktan sonra üzerine streç filmle kapattım. Sıcak bir ortamda ben artık kaloriferlerimiz yanıyor biliyorsunuz. Kaloriferlerin yanına, peteklerin yanına aldım. Bu sıcaklıkla birlikte şöyle 1 saat mayalandırdım. Puf puf olan hamurumuz artık hazır. Tezgahıma un serpiştirdim. İyice kabarmış olan hamuru tezgahıma alıyorum. Hamurunuz bu şekilde ise gerçekten tüm hamurlar için bahsediyorum. Poğaça yaptığımız hamurlar için de bu şekilde ise lezzetli sonuca ulaştıracak bir aşamadayız demektir. Çok yumuşak güzel bir hamurumuz var. Buradan net bir şekilde de görebiliyorsunuz zaten.
İçe içe katlayarak hamurumu yoğuruyorum. Bu arada buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız ve yepyeni tariflerimden haberdar olmak için de sayfamı takip almanız gerçekten benim için çok önemli. Yorumlarınızı her zaman için bekliyor olacağım. Hamurumuzu içe katlayarak şöyle bir iki tur yoğurduktan sonra kesme aparatım yardımıyla ikiye kesiyorum. Hamurumu uzunlamasına el yordamıyla açıyorum, esnetiyorum. Aparatım yardımıyla yine şöyle ikişer parmaklık demeyelim, 1,5 parmaklık kadar eninde kesiyorum hamurumu. Yuvarlak bezeler oluşturuyorum. Hamurumuz gerçekten çok güzel, çok yumuşak, yoğurmaya elverişli bir hamur. Şekil verme aşaması da çok kolay olacak. Aslında daha küçük bezeler de oluşturabilirsiniz. Daha fazla çıkar. Videonun başında da gördüğünüz ben böyle iri iri puf puf ekmekler hazırladım. Ramazan kahkesi hazırladım. Bakın şekil vermesi gerçekten çok kolay. Şöyle iki ucu içe doğru katlıyorum. Net bir şekilde burada göstermek istiyorum. El yordamıyla bezemi uzunlamasına esnetiyorum. Elimi oklava gibi kullanıyorum burada görüyorsunuz. Şöyle birkaç kere iki kenardan tutarak tezgaha vurdum. Hamurumu esnettim bu şekilde. Yaklaşık 1,5 karış boyunda olması yeterli olacak. İki ucu ortada birleştirdim. Yani şöyle bir kalp şekli gibi bir şekil oluşturuyoruz. Mutlaka biliyorsunuzdur siz de. Tekrar gösteriyorum. İki uçtan aldım. Orta kısımda birleştirdim. Kalp şekli gibi şekil verdim. Biraz yağlamış olduğum tepsime diziyorum. Bu arada 1 tatlı kaşığı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı pekmez. Bu sosumuz için hazırladığımız malzemeler. 2 adet yumurtanın sarısını ekleyelim. Ve 2 yemek kaşığı kadar da su ekliyorum içerisine. Kaşığım yardımıyla karıştırıyorum. Bu arada hazırlamış olduğumuz Ramazan kahkelerini şöyle üzerini kapatın. Tepsi mayası yaptırın bir 15-20 dakika. Görüyorsunuz puf puf iyice kabardılar artık. Çok bastırmadan elimizle sosu üzerine gezdirelim. Hafif dokunuşlarla bakın. Bu şekilde tüm hamurları sosluyorum.
Aktarmış olduğum gibi elimizle çok baskı uygulamayalım ki o hamurun puf pufluğunu almış olmayalım. Bol susam bu Ramazan kahkesine çok yakışıyor biliyorsunuz. Bol susam üzerine serpiştiriyorum. Fırınımızı bu arada önceden 200 dereceye 220 dereceye ayarlayalım. Orta katın üst rafında 20 dakika üzerleri nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Bakın fırından yeni çıktı. Yumuşacık puf puf ekmeklerimiz oldu. Aktarmış olduğum gibi birçok tarif denedim. En orijinale yakın lezzetiyle, kıvamıyla bu Ramazan ekmekleri, Ramazan kahkesi oldu. Ramazan kahkesi 1900'lü yılların başında Antepli ustalar tarafından Suriye'nin Halep şehrinden getirilmiş ve ilk olarak Ramazan aylarında çocukların oruç tutmayı sevmesi amacıyla yapılmış bir ürün olarak bilinmektedir. Şu yapıyı görüyorsunuz değil mi? Gerçekten çok çok güzel görünüyor. Aktarmış olduğum gibi sizin de gönül rahatlığıyla benim olduğu gibi deneyebileceğiniz lezzetli ekmek türünden bir tanesi. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen yorum, görüş ve önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayınız. Yepyeni tariflerde Emelce Lezzetli Anlar Mutfağı'nda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.